Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin Sunası Beril Pozam bugün evlendi. yirmi sekiz yaşındaki güzel oyuncu meslektaşı Ersin Arıcı ile nikah masasına oturdu. Dizi setinde başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşen çift sürpriz bir kararla dünya evine girdi. İki ünlü oyuncunun mutluluğu kameralara yansırken düğünden ilk kareler de geldi. Mutluluğa evet diyen Beril Pozam ve Ersin Arıcı şahitlerin göz önünde evliliğe ilk adımlarını attı. Çiftimizi düğünde aile yakınları, dostlar ve sanat arkadaşları yalnız bırakmadı. Dizinin kavuşamayan aşıkları Suna ile Abidin gerçek hayatta mutluluğu yakaladı. Biz de saadetler diliyoruz. Bir yastıkta kocasınlar inşallah. Darısı isteyen herkesin başına. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.